Kayanın yükseklikleri otuz metre, kırk metre rahat var. Bak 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 tavşana bak abi.
He.
Bak.
O orada kalır ha, gitmez.
Gidiyor. Gitti.
O yatakta kalktı.
Bak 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 gidiyor.
He, aynen öyle. Ya hele bunu bir tüfekle kovala, bir gidiş gidiyor abi.
Çalıda kaldı bak.
Tüfeğin yok değil mi? Yukarıda aşağı kümüle dedik.
Tüfek şeyde. Var normalde de.
O bir yer bulur yatar, çok gitmez.
Gitmez canım, sıcak ya. Abi ben o, o hayvanların sayesinde buluyorum bunları.
Şeyle de seninle Esen Bey'le dolanak bizim Ilıca'da geri benim traktörüm oraya gelecek. Temiz yoldan gidelim.
Ay maşallah. Buna bak abi ya.
Esen Bey'de bir de karnımızı doyurduk ha.
Vallahi şu videoyu bir çekeyim, ondan sonra bayağı bir acıktık sabahtan beri.
Tavşanı da çektin ya.
Çektim abi. Buranın her tarafı tavşan. beş yüz metreye
Kardeş aşağıda küçük bir şey görünüyor. Yukarı çıktı mı devasa oluyor ha.
tahmin ettiydim abi.
Değil mi?
Aynen.
Tamam abi, ben şimdi jetonum düştü. Biz ağıl başına gelmiş. Şeyde çıkmışık.
Şu tavşana bir daha bakalım. Gitti mi?
Çalıda kayıp değilse gitmiştir.
Şura gittiydi en son.